Ahirette eşinizle tekrar evlenir miydiniz?
Evlenmem, niye evleneyim?
Neden evlenmesin abi?
Evlenmem, niye evleneyim? Boşuna.
Ahirette eşinizle tekrar evlenir miydiniz?
Hayır.
Niye?
Yok. Gerek yok.
Eşinizle tekrar evlenmek ister miydiniz?
Neden olmasın? Bana dünyasını veren ben ahiretimi niye vermeyeyim ki?
Ahirette eşinizle tekrar evlenir miydiniz?
Eşim yok ki.
Vefat mı etti?
Vefat etti.
Allah rahmet eylesin. Evlenir miydiniz tekrar?
Evlenirdim.
Ahirette eşinizle tekrar evlenir miydiniz?
Kesinlikle.
Neden?
Çünkü öyle bir eş bana verdiği için çok mutluyum.
Onun gibisini bulamam. Yani bir evi çekip çeviren eşimdir. Kendisi de burada yani. Hani yani evimin direği desem yeridir yani. O şekilde söyleyeyim.
Teşekkürler. Allah mutlu etsin abi.
Allah cümlemizi mutlu etsin.
Ahirette eşinizle tekrar evlenir miydiniz?
Tabii ki de. Düşünmem hiçbir şekilde.
Ahirette eşinizle tekrar evlenir miydiniz?
Tabii ki.
Neden?
Yani kalp güzelliği için, kendisi için. Daha çok şey var sayılır da amcam burada diye.
Utanıyorsun.
Abi arkadaş şey verin yeter. Hiç gerek yok.
Ahirette eşinizle tekrar evlenir miydiniz?
Tabii ki insan evlenmez mi?
Evlenirdiniz.
Aynen.
Neden?
Neden? Nedeni var mı ya? Çünkü bu dünyada onunla evlenmişsin, ömür boyu hayatlık yapıyorsun, öbür dünyada aynı şekilde olur.
Ahirette eşinizle tekrar evlenir miydiniz?
Evlenirim tabii ki.
Neden?
Eşimi seviyorum ondan.
Sevdiğiniz için evlenirdiniz.
Evet.
Siz abi, ahirette eşinizle tekrar evlenir miydiniz?
Evlenirdim.
Neden?
Sevdiğim için.
Çok teşekkürler. Allah mutlu etsin. Ahirette eşinizle tekrar evlenir miydiniz?
Tabii ki evlenirdim.
Neden?
Çünkü mutluyum.
Mutlu olduğunuz için tekrar evlenir.
Tabii ki.
Allah mutlu etsin abi. Ahirette eşinizle tekrar evlenir miydiniz?
Tabii ki.
Neden?
Benim eşimi çok seviyorum. Şimdi de seviyorum, ahirette de severim. Çok şükür Müslümanız.
Çok teşekkürler. Ahirette eşinizle tekrar evlenir miydiniz?
Evlenirdim.
Neden?
Beğendiğim için, huyunu beğendiğim için, ahlakını beğendiğim için, güzelliğini beğendiğim için.
Ahirette eşinizle tekrar evlenir miydiniz?
Tabii ki.
Neden?
Çok seviyorum.
Ahirette eşinizle tekrar evlenir miydiniz?
Niye evlenmeyeyim ki?
Neden?
Neden mi? Neden olabilir? Sevgidendir.
Ahirette eşinizle tekrar evlenir miydiniz?
Ya ben zaten evlenmişim abi. Ben zaten evliyim.
Yani öldükten sonra ahirette tekrar evlenir miydiniz?
Yok.
Evlenmez.
Yok.
Niye abi?
Valla evlenirse evlenecek. <laughs> Sıkıntı yok. Hani evlenirse evlenir. Niye olmaz?
Olsa evlenir.
Evlilik kalmamış evlilik. Recep Tayyip Erdoğan bir şey kalmamış, Türkiye kalmamış. Nasıl olacak evlilik yapılacak?
Ne yapmış?
Zatmı yapmış. Orta görmüyorsun abi. Zaten ne kalmış abi? Yalan mı gerçek mi? Türkiye ne Türkiye? Türkiye kalmış. Türkiye Suriye'de Arap Afgan'da kalmış. Bir de kalmamış. Ne Türklere kalmış ne Kürtlere kalmış abi. Canım benim. Recep Tayyip Erdoğan yapmış. Kayıslık bize sikmemiş. Millet hepsi yemiş. Diyor Türkiye diyor ben vatandaş böyle yapmışım böyle yapmışım. Hani yapmama ne yapmış? Ha söyle bana dese böyle yapmışım böyle doğru da böyle doğru. Ama 25 senede ne yapmış? Ya milleti yapıyor, hepsi hazırdır. Hepsi hazır. Ne olursa hepsi hazırdır. 45 tam 40 sene adam zaten hastanededir. Abi yalansa yalandır.
Çok teşekkürler abi.
Ben de çok teşekkür ederim canım benim. Hadi eyvallah. Ya her şey ortadadır. Türkiye yapmış yani. Aslında ben size diyor.
Teşekkürler abi.
Türkiye Kürtlere, Türklere yapma. Türklere, Kürtlere kalmamış. Sadece Arap Suriye'ye kalmış.
Doğru.
Onlar gibi diyor ki biz olmamış ki benim için sürekli kürek malarak kullanıyorum abi.
Doğrudur abi.
Recep Tayyip Erdoğan para vermiyor. Ben sürekli iş alıyorum, yapıyorum, kazanıyorum. Anladın mı? Tayyip diyor ben telefonda var. Nalet gelsin telefonu.